Merhaba arkadaşlar. Pepe burada uyuyup kalmış. Bakın. Aa, sessiz olalım. Efendim annem. Pasta mı yapacağız Pepe? Arkadaşlar bugün Pepe'nin doğum günüymüş. Mumda mı yapacağız? Süper o zaman. Hadi Ela otur başlayalım. Hadi anneciğim, nasıl yapacağız Pepe'nin pastasını?
Şunum.
Hadi başlayalım. Ben sana yardım ederim zaten. Ama önce bunu buradan kaldıralım. Öyle pasta olmaz anneciğim. Bak ben sana yardım edeceğim. Çok güzel pasta yapacağız. At onu içine, bunu da at. Tamam, süper. Bu burada beklesin. Pepe de burada uyuyor arkadaşlar. Ay kapatalım kapatalım. Heh, sessizce uyusun o, tamam mı? Arkadaşlar Pepe'ye kendi gibi mavi bir pasta yapacağız biz. Düştü. Evet anneciğim. Ela'cığım.
Bak gün gün gün.
Evet, yanına çay da mı koyacaksın pastanın?
Ay.
<gasps> Oley. Bak şimdi. Bunu böyle ikiye böler misin bunu?
Ama.
Hadi bakalım böl. Ben sana yardım edeyim birazcık. Ela bu hamur çok yumuşakmış değil mi? Eline al şimdi o hamuru. Birazcık yuvarlak böyle top gibi yap. Ha, yuvarla yuvarla yuvarla. Aferin sana. Bakalım nasıl olmuş. Dur bakalım. Şunun içine koyalım. Daha düzgün bir pasta olsun. Bak şimdi. Bastıralım bunun içine.
Tamam.
Sen yap anneciğim hadi.
Ha tabii.
Büyük mü olsun pastamız? Küçük olsun. Tamam. Pepe sence sevinecek mi? Mutlu olacak mı? Ne döküyorsun? Krema mı?
Bu su.
Tamam.
Su.
Su döküyorsun. Tamam anneciğim.
Bitti.
Bitti. Şimdi bunu çıkarmaya çalışalım bunun içinden.
Bu.
Pasta onun içinde mi kalsın acaba?
Ya.
Bak o zaman ne yapalım biliyor musun? Pasta onun içinde kalsın Ela. Bak üstüne biraz daha ekleyelim bunun anneciğim. Ama hepsini ekleme. Üstüne daha süsler yapacağız bununla.
Süs.
Süs yapacağız anne.
Süs.
Evet bebeğim.
Ablam gitti.
Hı, bak şimdi.
Anne.
Efendim anneciğim.
Büyük. Aa.
Büyük değil, küçük yapıyoruz zaten Ela'cığım. Ela şimdi şunlardan minik minik toplar yapar mısın anneciğim? Ben yapamıyorum, sen yap. Şöyle elini al yuvarla.
Tamam.
Köfte yapıyoruz ya, onun gibi aynı.
Evet.
Büyüdü.
Aferin sana.
Büyüdü.
Bak ben de şurada yapmaya çalışayım şöyle. Bak böyle. Bak Ela, bak böyle dizeceğiz bunun etrafını, tamam mı?
Büyüdü. Büyüdü.
Dur ama onu bozma, böyle süs olacak, tamam mı?
Bu.
Aha, onlardan ben birkaç tane daha yapayım.
Süs.
Tamam mı? Süs. Onu da koy. Bunu da koyalım.
Hı hı. Adı?
Dur daha bitmedi. Ay Pepe görünce çok mutlu olacak. Uyuyor mu Ela? Dokunma dokunma, uyusun, uykusunu alsın Pepe.
Bu aldım.
Tamam, onları da şimdi yakacağız.
Sütlü.
Düşmedi içinde.
Büyük.
Çok güzel oluyor değil mi pasta?
Büyük. Ben de.
Şu senin yaptığını da şöyle ortaya koyalım. Arkadaşlar Pepe'nin pastasına bakın. Ela sen harika bir pasta yaptın. Ellerine sağlık anneciğim. Bak senin yaptığını ortaya koydum. Çok güzel olmuş çünkü. Onu da koy oraya. Tamam yeter. Bu kadar yeter. Ay arkadaşlar. Pepe'ye sürpriz yapacağız biz. Hadi anneciğim birini buna batır. Dur ters oldu. Heh. Şuna yapsaydın, yan yana olmasın, karşılıklı olsunlar. Tamam.
Bu da.
Onu da öyle mi koydun? Tamam. Tamam. Şimdi arkadaşlar siz kendiniz çakmakla hiç oynamayın, tamam mı?
Ben.
Ela hiç çakmağa dokunmuyor. Anneler, babalar ve büyükler dokunabilir sadece. Ela'cığım çok güzel bir pasta oldu.
Abi.
Ela, Ela bu mumu yakalım anneciğim, tamam mı? Sonra da Pepe'yi uyandıralım artık. Sen dokunmuyorsun artık. Bunu yakıyorum ben, tamam mı? Hadi anneciğim.
Ay. Bu da.
Evet. Ay Ela hadi gel Pepe'yi uyandıralım, gel.
Ben Pepe.
Günaydın. Dın dın dın. Pepe.
Anne.
Dur anneciğim. Pepe korkacak şimdi. Pepe günaydın. Dur anneciğim dur.
Dın dın dın.
Hah. Ay Ela öpüyor Pepe'yi. Günaydın Efe, Pepe.
Aa, bana siz sürpriz mi yaptınız? Doğum günümü unuttunuz sanmıştım. Olur mu hiç? Unutur muyuz biz? Ela hiç unutmadı. Çok teşekkür ederim. Hadi Ela, beraber üfleyelim. Hadi üflüyoruz. Hadi gel Ela, beraber üfleyelim dedi. 1, 2, 3. Üf. Ben de üfleyeyim.
Aa,
İyi ki doğdun Pepe. İyi ki doğdun Pepe. Pepeciğim, doğum günü kutlu olsun. Ela senin için çok güzel pasta yaptı.
Ben de.
Sen de mi? Bir daha mı üfleyeceğiz? Tamam. Sen Pepe'yi tut. Onu sen yakamazsın. Bu yasak çocuklara kızım. Tamam. Şimdi ben yakacağım. Tekrardan üfleyeceğiz. Dokunma. Yanma. Anneciğim bak yanarsın. Ellerin yanar. Hadi bakalım. Pepe'yi de al kucağına.
Pepe bu.
Evet. Şunları çekelim de güzel dursun. Hadi.
Ben.
İyi ki doğdun Ela. İyi ki doğdun Ela. Arkadaşlar, Pepe'nin doğum gününü kutladık. Anneciğim elin yanabilir, dokunma hemen.
Yo.
Şimdi ben bu pastadan yemek istiyorum Ela.
Yo yo.
Bana birazcık ikram eder misin?
Olur.
Tamam, hadi birazcık koy bana tabağa. Bir tane daha koy anneciğim, ben çok acıktım.
2.
Tamam. 3 oldu orada. Ay çok güzel gözüküyor arkadaşlar Pepe'nin pastası. Ela son dokunuşu da harika yaptı.
Bu da.
Teşekkür ederim Ela'cığım. Ela ama bana bir de çay koyar mısın lütfen?
Aman.
Tamam mı? Lütfen, ben çok açım çünkü.
At. Ay tuttu.
Düştü. Bakayım bakayım bakayım. Ay çok güzelmiş bu çay da. Sen de mi yiyorsun pastadan? Ay. Nem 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 nem.
Anne.
Ne oldu anneciğim?
Ben.
Evet.
Ben.
Sen.
Babam oturdu. Tut.
Kırıldı. Arkadaşlar bizim koltuğumuz kırıldı. Ela onu anlatıyor size.
Babam oturdu.
Baban oturdu, ondan mı kırıldı?
Ama ablam Efe ablam.
Evet arkadaşlar. Ela, Pepe'yi de getir, onu da yedirelim mi?
Abu Pepe tuttu.
Heh. Pepe, sen de doğum günü pastandan yemek ister misin? Hadi bakalım. Ela yedir birazcık Pepe'ye de hadi.
Hadi anneciğim. Nem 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 nem. Teşekkür ederim. Çok güzel olmuş pastanız.
Şun tuttu.
Ela ablacığım, benim yine çok uykum geldi. Sen beni yine uyut, tamam mı?
Ama.
Tamam.
Bu mamam e. Mamam e.
Tamam. Ben uyandıktan sonra tekrar yerim bu pastadan. Çünkü harika olmuş. Ellerine sağlık. Afiyet olsun Pepe. Ela senin için yaptı. Dur şapkanı düzelteyim de güzel çık böyle. Çok tatlısın. Ela senin için pasta yaptı. Bir gün de benim için yapsın. Niloya yaptı. Pepe'ye de yaptı ama bana yapmadı Ela.
Aa, dur.
Tamam mı? Bir gün de bana yapacak annesine. Yaptın mı? Hayır, bu Pepe'nin pastası. Pepe, sen uyu tamam mı? Hadi. Sana iyi geceler. Pepe, sen birazcık hastasın galiba.
Hayır.
Değil mi Ela? Uyumak istiyor hep. Hı. Bunu da taktık. İyi geceler Pepe.
Pepe. Anne.
Tamam, artık bulaşık yıkama vakti Ela'cığım. Sana kolay gelsin.
Gole gole.
Güle güle. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.
Patampis.
Evet.
Anne bu da.